Evet Figencim. Nereye gidiyoruz? <laughs> Yemek yemeye. Sushi yiyeceğiz. Sushi'ler çok güzel ve ucuz. Ve enfes yapıyorlar. Güzel bir yerimiz var. Oraya gidip oradan sushi yiyeceğiz.
Motorların altında kalmasak eğer.
Ama burada arabalar ve motorlar cani gibi gidiyorlar. Cani resmen. Cehalet var. Ama çarpmıyorlar. Çok enteresan. Ne kimseye çarpıyorlar ne birbirlerine çarpıyorlar.
Her yerde trekking vardı öyle. Bundan sonraki gelişimizde Everest Base Camp'a geleceğiz. Tekrar gelecek miyiz? Evet, geleceğiz. Ama kültür değil de o zaman da doğa ve kamp turu olacak bizim için.
Evet, kamp için geleceğiz. Tarih belli değil, ucu açık. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Evet, neredeyiz?
Neredeyiz? Patan. Patan.
Patan'da bir Hindu tapınağındayız.
Aynen.
Tapınıyoruz. Bu arkadaşlar tapınıyor. Şöyle binayı göstereyim. Bunlar security. Millet manitalarıyla buluşuyor burada. Burası devlet erkanının yaşadığı yerler. Saray yani aslında. Budist tapınağı ama aslında bir saray burası. Burada da tadilat var, kazı var, devam ediyor. <clears throat> Her yere giriş ücretli. Buraya da giriş 1000 rupi. Her girişte şeye bakıyorlar. Biletleri kontrol ediyorlar. Şöyle müze gibi bir şey var orada. Oradan bakıyorlar.
Evet ya, ayaklarımız ağrıdı ya.
Kızlar. Evet, böyle bir yer bulduk. Oturduk. Bu Budistler sigarayı tamamen yasaklamışlar. Kimse içmiyor.
Bunlar içirtmiyorlar.
Budistlerde değil, Hindularda yasak.
Öyle mi işte? Hangisi ise?
Evet.
Arkada security.
Budistlerde fosur fosur içtiniz.
Budistlerde fosur fosur içtik, hiç de bir şey demediler vallahi.
Aynen.
O zaman.
O zaman ben Budistim.
Yani biz Hindu olamayız. Hindular sigara içmiyor.
Sigaraya izin vermiyorlar. O yüzden ben Budistim. Siz?
Burada kral erkanının yaşadığı yerlermiş buralar.
Burası dinlenme bahçeleri bence ya. Hani bizim saray bahçeleri olur ya, onun gibi.
Evet.
Şurada tuvalet bayda var mı?
Bebeğim işte bay da var, şey de var. En azından şey var, sıvı sabun.
Tam bayda o zaman ya.
<laughs> Ondan sonra
Hindular daha mı temiz mi?
yok, temiz değiller. Bence Budistler daha temizdi.
Burası çok turistik. Bence de Budistler daha temiz. Ama burası çok turistik olduğu için bence koymuşlar.
Buraya da bir tane koymuşlar işte.
Neyse ya, hepimiz insanız. İşte olay yaptıkları işlerle alakalı.
Bu kadar kolay.
Ahşaba oymuşlar.
Biz zaten hiç ayırmadık da siz başından beri bunlar
İçine bade koymuşlar.
Yo yo yo, hayır. Ayırdığımız için değil biz.
bunlar orada
Sadece iki insan arasındaki farkı çözmeye çalıştık.
Anlayabilmek.
Anlayabilmek için. Asla ikisine de saygım sonsuz.
Lütfen bize çöp atmayın.
Bizi karalıyor bu kız. YouTube kanalımızı izleyin bak.
Bozarız kendimizi bak. Bozarız kendimizi bak. Anlat.
Namaste. Şurada bir havuzumuz var. Yani çeşme diyoruz.
Burada yıkanıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
İçiyorlar mı bilmiyorum. Bence içiyorlar. Ama çok fazla.
Ama bunlar hep içiyorlar.
Şurada bir filin üstünde tapınağımız var. Girilmez diyor. Burası sarayın ihtişamını anlatıyor bize. Ağaç ve taş.
İşte saraydaki yaşayanlar, krallar ve etrafı burada yaşıyormuş.
Buralar depremden zarar gördüğü için oraları tadilata almışlar.
Tadilatta, evet.
Zaten gelmeden önce o bilgiyi almıştık biz.
Ayağının altında birini eziyor bu.
Bu da Sadhu bak Cemo.
Merhaba, namaste.
Sadhu bak.
Kir içinde bir sadu. Bak ayağının altında biri yatıyor, gördün mü?
Evet. Bu minnoşlar her yerde yatıyor ama.
Yok ya, heykelde de var.
Ha, birini eziyor. Kimi eziyor o?
Fil eziyor ya.
Ne bileyim ben, şu minnoş da orada yatıyor.
Evet.
Şu köpekler her yerde yatıyorlar. Çok hayvanları seviyorlar. Bayıldım bu insanlara bu yüzden. Çok iyi yapıyorlar. Aferin onlara.
Zincirin bu tarafında sigara içebiliyoruz.
Ha, bu tarafında bu tarafta içebiliyoruz.
Şurada oturalım da.
Bak burada çok ihtişamlı.
Bundan sonrası motorlar var oğlum.
Tamam.
Şuraya oturalım o zaman.
Orada içsek laf ederler mi acaba bilmiyorum. Bakacağım.
Yok. Burası şeyin dışı.
Ben şu öbür şeye de bakayım. Thank you. Selam arkadaşlar. Burası Altın Tapınağı diye geçiyor. Golden Temple. Bu da Figen.
Merhaba.
Buraya Altın Tapınağı diyorlar. Ama niye öyle diyorlar ben de bilmiyorum. Şuradan başlıyorsun, döne döne gidiyorsun Figen'ciğim. Sağdan başlıyorsun. Döne döne gidiyorsun. Sen ne yapıyorsun kız? He, dua etti, parayı aldı. Ben de ederdim baba sana dua. Amcanın kafası acıdı. Kaça ediyorsunuz duayı? Allah Allah. Kaça ediyorlar duayı acaba? Kaça dua ediyorsunuz? Bir ritüel yapıyorlar ama anlamadım.
Onlar hala resim çekiyor.
Şaşırdık mı?
Yok.
Şaşırmadık.
Orası yok.
Burası da çıkışı herhalde ya. Tekrar öbür taraftan giriş var mı? Yok. Yok. Burada öbür sokaktan girişi. Zincirin altından geçeydik iyiydi ya. Zincirin altından geçemiyoruz. Sübhaneke 10 rupi. Kulvallahu ahad 50 rupi. Nerede oğlum bunlar? Aa bak neredeymiş.
Selamünaleyküm.
Biz de ayine katılacağız.
Hangisine?
Hangisi de diyordu.
Nereye?
Hayatım, Supaneke 10 rupi. 3 kul vallahi bir elham 100 rupi. İçeride para ediyor, adamın kafasına bir şeyler koyuyor, 100 rupiyi alıyor. Şurada maymun var.
Nereye katılacaksın? Ha.
Şu abla her yerde, bir resim çekilebileceğim. Abla her yerde, her fotoğrafta var. Sen beni çek, ben seni çekiyorum zaten.
Arkadan uyardılar.
Ayine mi geldiniz? Ayine mi geldiniz?
Evet. Gelmez olaydı.
Şurada sıraya giriyorsunuz.
Bunlar saçlarını kazıtıyor. Ben orijinal kelim ya. Merhaba.
Burası saray mı tapınak mı?
Altın tapınak.
He?
Bu da her şey altın. Neyse, altın tapınak da böyle. Bak çocuğu kutsadılar. Alnına cızıttırdılar. Ortalayamamışlar ama.
İçerideki şey altın ama.
Silah çıkartıyorum o zaman.
Nereyle alacağım?
Sen orada kal ya. Ben var mıyım? Bak gömleği takıldı. Bana bakıyor.
Mersican. Ters çeviriyorsun.
Şuradaki ayna bak onu gelin.
Ters çeviriyorsun. Ters çeviriyorsun.
Saat yönünde olacak.
Buradan başlayacaksın. Buradan böyle başlıyorsun. Böyle çevire çevire. Duaların kabul ola ola hepsini. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Kıllarım tütsü oldu ama idare edeceğiz artık. Kumari. Böyle beygir gibi dönüyorsunuz burada. Çanı çalıyorsunuz, file dokunuyorsunuz. Anam fil yanıyor. Hepsini çevireyim bari gelmişken. Burada da var. Dualarınız evrene süzülüyor buradan. Rüzgarın etkisiyle. Şimdi kamerada beni göreceksiniz. Merhaba. Evet düştü. Düşmeyeydi iyiydi ama düştü. Düşmeyeydi iyiydi ama düştü. Düşecek bir şey yok. Kim lan biri alo diyor. Tın tın. Tın tın. Yanma uğruna hepsini çevirdim. Yanmayı göze aldım sizin için arkadaşlar. Bakın. Çevirmediğim hiçbiri kalmayacak. Du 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 du. Du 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 du. Du. Bu maymuna da dokunayım. Hepsini bir şekilde çevirmem lazım. Evet, bitti bence. Tası ması bir şey düşürdüm ama. Evet. Katmandu'nun çarşısındayız şu an. Bayağı bir kalabalık. Her yer kuyumcu. Bol bol altın. Figen bayılır.
Altının dibi dibi dibi. Dibini yapmışlar oğlum.
Dibini yapmışlar, dibini.
Herkes alıyor.
Trafik de feci.
Ha?
Kızlar satıyor.
Bu 22'ymiş. Kaç lira diyor? 28.
28 bin yok be ya, yanlış o. 28 bin bir şey değil ki oğlum.
28 gram diyor.
He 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 yani.
Saati var gram.
1 gram 6 milyon dediyse 6 bin lira. Bunu düşünemiyorum.
Eyvah.
100 bin lira falan.
Eyvah. Benim bu bilezik kaç gramdı?
Hatırlamıyorum aşkım.
44 gram mıydı?
Hatırlamıyorum ki.
Ha?
Hatırlamıyorum.
Bunun malzemeleri falan.
Genelde bu motorlar taksi. Uber gibi şey çağırıyorsun motor.
Bak bunlar da sahte olanlar.
Belli ama ya. Şöyle bir röptü şambır almadın bana.
Al al.
Bunlar bijuterici. Bijuteri, bijuteri. Bizim Mahmut Paşa gibi la bura. Bizim Mahmut Paşa gibi.
Evet, price diyorlar.
Sen de hep price'a takılıyorsun canım. Price görmeye gör.
Kafamıza kablolar değiyor. Price görmeyeyim de.
Sen altın bak.
Alacaksan, alacaksan bana yok lan, o güzel değil.
Bunu al. Bu.
Şu.
Üzerinde ata liraları var.
Yok, bir kraliçe var üzerinde.
Tamam işte yani bizim atamız var.
Herhalde herkesin boynunda görüyorum.
Ucu altın, üstü boncuk.
Olmazsa, evet, olmazsa olmaz bir şey galiba. Bak bunlar ketenler mesela. Nepal keteni diyor ya. Hani Nepal kumaşı unu diyorlar ya. Bunlar onlardan. Bundan alıp dikiyorlar. Ondan sonra bize iteliyorlar.
Kakalıyorlar. Bizi iteliyle. Ay şuna bak. Hello.
Ne lan, bedava mı veriyorsunuz, herkes içeri dolmuş. Aha, trafik polisi çevirmiş. Yaz cezayı, yaz cezayı baba. İnsanlar bir yer buldu mu tünüyor.
Burada saat 17.04 mü? Yanlış mı?
Evet, saat 17. Yok, yanlış, 16.57 şu an.
O ileri kaçmış. Aa, şimdi şu terlikten almazsan eğer. Bir bakabilir miyim? Bak böyle ayakkabılar var. Düz taban. Kıyafetin altına giyiyorsun bunları.
Kıyafet de olmadığına göre artık
Şu Hint kıyafetlerinin altına giyiyorsun bunları.
burası gelinlikçiler çarşısı gibi bir şey.
Evet.
Yani bunlar gelinlik giymiyor da farklı takı takravat alıyorlar.
Eyvah, kaldırım bitti mi? Yok ya. Bitemez ya.
Bitmemeli. Bu o şey içtiğimiz yer galiba. Sütlü iğrenç şeyden.
Evet.
Millet bayıla bayıla içiyor. Ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım.
Hiç güzel bir şey değil o ya.
Güzel değildi ya.
Niye içiyorlar anlamadım ki.
Ya da şu kırmızı terliklerden.
Bizim şey gibi, boza gibi. Dolduruyorlar bardaklara. Millet içiyor ama güzel değil ya.
Böyle ekşimiş yoğurt gibi.
Aynen öyle. Ekşimikli.
Ya aşkım. Yapıyorum bebeğim. Eyvah.
Yola baktık da navigasyondan. Bir minik ara verdik. Devam ediyoruz. Saldırıyorlar bu şey neyse herkes içiyor bunu ya. Adamların kıyafetlerine bak. Dokunma, no touch.
Burada da bayağı altın alanlar var.
E var işte, düğün zamanı yapıyor. Buradakiler düğünlerde merak. Bak maskesiyle takım kıyafetler.